Evet dostlar, yeni bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle ilişkili hesap suspend üzerine konuşmak istiyorum. İlişkili hesap suspendi nedir? Amazon üzerinden hesap açtığınızda e, size bir satıcı paneli satıcı oluyorsunuz. Bunlardan onlarca, yani birkaç tane açtığınızda ilişkili hesap suspend'den suspend olabiliyorsunuz. Kısaca bu suspend türünden birazcık bahsedeyim. Amazon'da hesap açarken sistemin kısıtladığı noktaları var. Bunlardan bir tanesi de aynı pazar yerinde aynı kişi, aynı I P ve bilgilerini kullanarak sadece bir tane hesap açılabilmesi durumudur. Bu durumda hesabın kapatılmasına ilişkili hesap suspendi denir. Örneğin Kuzey Amerika pazar yerinde X kişisi olsun. Aynı kimlik kanıtı, evrakı, bilgileri, aynı kredi kartı veya banka kartı, aynı I P adresi kullanarak ikinci bir hesap açamaz. Sistem bunun önüne net olarak geçmektedir. Amazon'da ilişkili, ilişkilendirilmiş hesap suspendi sebepleri: kayıt aşamasında kullanılan kredi veya banka kartının aynı pazar yerinde birden fazla kez kullanılması, kayıt aşamasında kullanılan I P adresinin aynı pazar yerinde başka bir hesap için kullanılması, kayıt aşamasında kullanılan kişiye ait kimlik kanıtı bilgilerini aynı pazar yerinde birden fazla hesapta kullanılması. Yani bir bilgisayar üzerinden farklı hesaplar açamazsınız. Bunda Amazon size ilişkilen, ilişkili hesap suspendi atıyor. Ee, bu hesap Amazon ilişkilendirme hesap suspendinin net kural ihlali olduğundan dolayı çözüm oluşturması zor suspend türlerinden biridir. Maalesef ki kurallar okunmadığı, dikkate alınmadığı için çok karşılaşan bir suspend türü bu. Ee, kısaca şöyle bahsedeyim. Bu hesabınızda eğer Amazon'dan e, suspend yememek istiyorsanız size e, Amazon suspend şeyi için, yani suspend olduğunuz için ilişkili hesaplar nedeniyle suspend birkaç birkaç sebepten olabiliyor dediğim gibi. Aynı kişinin fark aynı kişinin bir aynı hesaptan farklı bilgisayarlar üzerinden, yani farklı bilgisayarlar üzerinden açtığınız zaman bir sıkıntı yok. Ama aynı bilgisayar üzerinden birden fazla satıcı hesabı açamazsınız. Maalesef böyle bir kural yok. Wi-Fi ağlarında giriş yapmamaya çalışın. Uygun bir açıklama ile yanlış anlamayı düzeltebilirsiniz. Alıcı ya da satıcı fark etmez. Daha önceden Amazon politikalarına aykırı hareketten dolayı kapanmış bir hesap ile ilişkilendirme durumunda da suspend gerçekleşebiliyor.
E, ilişkili hesap suspendenen Amazon hesaplarına güvenli bilgisayarlardan girerek alıcı hesaplarına farklı I P'lerden mümkünse uzak bilgisayar bağlantısı ile girerek korumak mümkün. İlişkilendirmeye neden olabileceğinden alıcı yani buyer hesaplarından hesap da sağlığı önemli. Bu hesapları da suistimal etmemelisiniz. Kendi siparişleriniz için affiliate linkler de kullanmamalısınız. Çünkü affiliate linklerde de e, ilişkili hesap suspendine giriyor. Bu karşısında görmüş olduğunuzda bir e, ilişkili suspend örneği. E, dediğim gibi Amazon'a kendinizi açık bir şekilde belirtin. İşte deyin ki ben böyle böyle yaptım veya e, bir hatadan dolayı kaynaklandı, özür diliyorum. Ben Amazon'a kendinizi affettirmeniz için İngilizce güzel bir metinle açıklayıcı bir appeal yani mail olarak gönderin. E, daha sonra e, hesabınızı sorunsuz bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. E, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. E, bu arada kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.